Merhaba arkadaşlar. Bunda ne var biliyor musunuz? Eva için kocaman bir sürpriz var. Şimdi Eva'yı okuldan almaya gidiyorum. Gelince sonra bunu açacağız. Iı, şuradan açsam size göstersem. Biraz olur mu? Ama yok yok. Eva ile birlikte açalım bunu. Hem de bir şey söyleyeyim mi? Bir değil iki tane bir şey var bunun içinde. Hadi o zaman motora gidelim. Az kalsın bunları unutuyordum. Bakın burada kediler beni karşıladı. Ne oldu? Sakallı ne yapıyorsun burada? Arkadaşlar şimdi bunları motorumuza yerleştirelim. Bir de Eva'nın kaskını yerleştirmemiz gerekiyor tabii ki. Şuradan motorumun anahtarını takıyorum. Sonra bu tarafa doğru çeviriyorum. Kaskımı alayım şimdilik burada dursun. Tamam. Ee, şimdi arkadaşlar aşağıya açıyoruz. Açtıktan sonra buraya neyi yerleştireceğiz? Eva'nın kaskını. Şunu alalım. Şöyle bir şey mi yapsak? Bunu bunun içine saklayalım. Tamam mı? Bunda bir kafa varmış gibi. Buraya saklayalım. Tamam. Bir de Eva'nın okul çantasını açacağız ya, koyacağız ya çantamıza. Bunu da o yüzden arka bagajımıza koyalım, sepetimize koyalım. Şimdi buranın anahtarı başka. Bunu açıyorum. Bunu da buraya koyalım. Tamam. Şimdi motorumuzu çalıştıracağız. Işıklarının değiştiğini biliyor musunuz? Biliyorsunuzdur bence videolarımızı izliyorsanız. Kaskımı takayım önce. Kaskım oldu. Hadi gidelim mi? Önce bunu çalıştıralım, tamam mı? Bu tarafa doğru döndürdük. Tabii binmemiz ve ayaklığı da kaldırmamız gerekiyor. Şimdi şöyle motorumu düzelttim. Sehpayı kapattım ve frene basarak marşa basıyorum. Motorum çalışıyor. Buradan renklerini değiştirebiliyorum. Böyle istediğim renk yapabiliyorum. Siz ne renk istersiniz? Hmm, ne olsun? E, motoruma uygun bir mavi yapalım mı? Böyle bir şey olsun. Hadi o zaman şimdi devam edelim. Kediler korkacak şimdi. Oo, kocaman bir arı gelmiş kedilere doğru. Kediler kaçın, burnunuzu ısırmasın. Sokmasın burnunuza. Arkadaşlar önümden ambulans gidiyor. Yaklaşık beş dakika arkadan gitti. Sonra yol verdim. Daha doğrusu yol vermedim de tam dört yolda yol aldı ambulans. Tüm arabalar durdu, ambulansa yol verdi. Mükemmel, bakın gidiyor. Çok hızlanmıyorum tabii ben kullanırken. Şu anda da videoya da kaydettiğim için çok hızlı gitmiyorum.
Arkadaşlar Eva'nın okuluna çok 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 az kaldı. Çok yaklaştık. Gidiyorum bakalım Eva önce sepetteki oyuncağı açacak. Oyuncak mı? Hmm, sürpriz, pardon yanlış söyledim. Sonra selenin altındakini görecek ve en son evdeki dev sürpriz. Onun içinde iki tane sürpriz var bir de. Ve Eva onu heyecanla bekliyordu ama siz ne olduğunu bilmiyorsunuz. Gidelim açalım olur mu videoyu? Buradan sonra izlemeye devam edin ve lütfen beğenin. Kanala abone değilseniz hey, abone olmayı sakın unutmayın, tamam mı? Geldik arkadaşlar. Motorumuzu kapatalım. Ayaklarımızı açalım ki düşmesin, değil mi? Sonra kaskımızı çıkaralım. Şuraya koyalım kaskı. Oy, kaskım da düşmesin. Anahtarımızı da alalım ki motorumuzu kimse çalmasın. Hadi gidelim Eva'yı almaya. Uy, ne tatlı bir araba. Bizi burada zürafa karşılıyor. Eva'nın, Eva'nın, Eva'nın terlikleri buradaymış. Eva geliyormuş. Nerede Eva? Aa! <laughs> Dur daha sevinme. <laughs> Birazdan sevineceksin, tamam mı? Çünkü o beklediğin şey geldi. Hadi gel.
Ne geldi?
Söylemem.
Kedi!
O söylemem.
Kedi!
<laughs> Hadi git terliğini giy şaşkın.
Kedi!
Çok mutlu oldum. <laughs> Eva bu ne mutluluk ya. Hadi git terliğini de gidelim.
Allah Allah!
Allah motor diyerek koştu. Dur ama kapıdan çıkmadan beni bekle.
Arkadaşlar bir gün biz babamla bisikletle gittik okula.
Evet ya, bisikletle gelmiş Eva okula. Bakın burası da Eva'nın parkı, okulun parkı. Durabilir misin orada? Çünkü buradan ne geçiyor? Arabalar geçebiliyor. Eva bir şey söyleyeceğim. O büyük sürprizin evde seni bekliyor. Ama motorda bir iki sürprizin daha var.
Allah!
Allah, o bizim motorumuz değil yalnız şaşkın. <laughs> Gel bakalım. Gel bakalım şurayı bir açalım olur mu?
Alır.
Çantamızı koyalım. Aa, bu ne böyle?
Anne bir tane daha var diyor.
Evet, o ne ki acaba Eva? Buradan bir hediye çıktı. Allah Allah. Bunun altında da bir hediye var. Ve bir de evde bir şey seni bekliyor.
Aa, sakız makine.
Başka? Oo, bir sakız makinesi. Ben biliyordum tabii. Başka? Bir tane ananaslı bikini mi? Wow, portakallı mı yoksa? Neyse.
Anne, benim numarasını atacak öğretmen.
Hadi gel. Evet. Siz de buluşacaksınız galiba, değil mi? Evet, Eva okuldan giden bir arkadaşını o kadar çok özledi ki evde sayıklıyordu. Onunla buluşacağız. Hadi bunu kapatalım.
Ne gün?
Ee, bakarız müsait olduklarında. Gel bakalım, burada da kaskımız var. Kaskını al bari. Al hadi kaskını. Kaskını al. Aa! <laughs> Ya bugün sürpriz günü falan mı? Her yerden bir şey çıkıyor.
Arkadaşlar evde de sürpriz
Oy, sakız mı düştü yoksa buraya? Evde asıl büyük sürprizin var. Sakızlar buraya düşmüş. Hadi gel onu koy, bence evde açarız. Gidelim büyük sürprizimize, olur mu? Eva kaskını taktı. Burayı kapatalım. Gel otur bakalım. Egzosa dikkat edelim, bacağımıza değmesin. Buyurun. Evalar yerine. Eva'nın cüzdanını takmıştım, motor anahtarlığına. Eva'nın paraları, oyuncak topu falan çıktı içinden. Hadi motorumuzu çalıştıralım. Büyük hediyeye gitmek istiyorum. Eva rengini de seçsin. Eva motoru çalıştırdı. Biz mavi yapmıştık ama sen pink mi seçtin? Süper, mor mu? Hadi otur bakalım yerine, gidiyoruz hazırsan. Eva otursun da motorumuzu çalıştıralım değil mi arkadaşlar? Şimdi ben de biniyorum.
Çantam kapanmış.
Eva burada. Aa, kapatabilir misin?
İşte
Aa, ama kapama, telefonumu koyacağım. Ayaklarımızı kaldırıyoruz.
ben elime bir krem süreceğim anne.
Frene basıyoruz ve çalıştırıyoruz.
Aa, benim kremimi kalmış ya çantam.
Aa, senin kremin mi? Hadi bakalım gidelim. Geldik. Hadi bakalım kaskını çıkart. Eva'nın kremi. Evet, motor bu tarafında normalde ayaklık yok diye inmesi tehlikeli ama ben tutuyorum buradan. Şimdi yerleştirelim eşyalarımızı ve içerideki hediyeye bakalım. Yaşasın.
Şu ben
Buraya Eva'nın kaskını koyuyoruz. Eva, anahtara ihtiyacım var. Arkadan çantanı alacağım. Alalım bunları. Oy oy, bir sürü bir şey ya. Kaskımızı koyduk.
çıkayım.
Bakın bakın kim geliyor. Eva bak bak, marshmallow geliyor.
Anne buradan çıktı mı?
Aa, alayım onu. Eva sabah bununla gitmiş. Ya Eva'nın kedisi hemen içeri girdi ya.
Yuppi!
Yaşasın, hadi aç bakalım. Ne çıkacak içinden? Ne yapıyorsun kızım, öyle mi açılır ya şaşkın? Aç bakalım. Tın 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 tın. Ta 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 ta. İki tane hediye. Biri tenis raketi. Eva tenis yapmayı öğrenecek arkadaşlar. İkincisi de tenis topu antrenmanları için Eva'nın. Oynayalım mı? Hadi oynayalım. Evet, çıkarttın mı?
Biraz
Eva toplarını çıkartıyor. Bu da raketi ve babası gelecek şimdi, Eva oynayacak. Hop.
çıkarttım.
Hop. Aa! Çok sekmiyor. Bizim toplar gibi değil Eva bu. Ay ya.
Atın onu.
Kaçırdım ya. Alsana anneciğim. Ters elimle tutuyorum. Hop. Geliyor baban şimdi, gösterecek sana küt. <laughs> Al bakalım raketini. Eva hazır mısın? Geliyor top. Bakalım nasıl yapıyor Eva. Eva'ya... Oo, süpersin.
İki elinle.
Ama sağ elde tek tutulur zaten. Değil mi? Eva şu anda forehand atıyor arkadaşlar. Vay, üçte üç, süpersin ya.
Eva, Eva, Eva.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Eva'yla çok güzel bir yere geldik. Aa, uyuma uyuma, hadi uyan gel. Hadi gel. Çok güzel bir yere gidiyoruz. Arkadaşlar bayılacaksınız.
Oyun alanına girelim.
İlk defa geldik biz buraya.
Oyun alanının içine girelim.
Hadi gel götür beni.
Ama oyun alanının içine.
Hadi tamam, bakar mısınız burada neler var? Tren var, vagonlar var, rengarenk. Burada iki tane dino var. Eva dinolara sarılsana. Koş dinolara sarıl. Aa, bakar mısınız? Çok güzel değil mi ya? Kaykaylı dino. Burada da dinonun kız arkadaşı. <laughs> Ya da kız kardeşi. Oo, çok tatlı. Çok güzel. Şimdi buradan içeriye gireceğiz. İçeride acaba bizi neler bekliyor? Gezmeye geldik. Bakalım neler var burada. Gel anneciğim. Açıyorum. Açtım. Kapıya mı sarılıyorsun Eva? Aa. Burada çok tatlı şeyler varmış Eva. Ama çok da bir şey yokmuş. Biraz küçük. Eva bakar mısın? Bir şey söyleyeyim mi? Bunun kartı nerede? Buranın kartı vardır bizde.
Arkadaşlar buraya girelim.
Girelim mi?
Şuraya girelim. Senle girelim buraya.
Ee, ama zamanımız var mı? Bir bakmamız lazım. Ondan sonra uçağa yetişeceğiz çünkü. Oo, çok güzel taçlarına bakar mısınız?
Ama şeye bak.
Her yer dinolu. Her yer dinolu.
Anne ben şuraya gireceğim bak.
Tamam anneciğim, anladım. Evet, oyun alanı ama çok küçük bir oyun alanı. Yine de girecek misin? Bir şey olmaz. Yine de istiyor Eva galiba. Kartlarımız da çantamızda kaldı.
Göre.
Neyse.
Bana göre.
Hiç bunu hesap etmemiştik. Oyun alanına geliriz diye hesap etmemiştik.
Gireceğim ben.
Hadi gel o zaman girelim bari.
Ama sen de.
Benle tamam, hadi bakalım gel. Yarım saat giriliyorsa kısa süre gireriz. Çünkü uçağa yetişeceğiz. Burada küçük bir alan varmış. dört yaş grubuna göre burada küçücük bir alan var. Eva burada ne yapacaksın ya? Burada hiçbir şey yok. Bir tane tırtık kaydırak var. Burası sana göre değil. Daha küçük bebeklere göre burası. Yan tarafta da kum havuzu varmış. Buralara anneler girebiliyormuş ama buradaki alana anneler giremiyormuş. Ama Eva da benim girmemi istiyordu. Burada da böyle bir kum alanı varmış. Ne yapacağız bakalım, Eva neye karar verecek? Kum alanına mı gireceksin? Ama ben girmem, anlaştık mı?
Sana gireyim.
Ben girmem kum alanına. Tamam mı? Tamam hadi gel. Burada çok tatlı bir alan var aslında ama anneler giremiyor diye Eva orayı istemedi. Hadi kum alanına gidiyoruz değil mi? Çorap aldık gidiyoruz. Eva kum alanına girsin bakalım. Evet Eva'cığım girebilirsin içeriye.
Eva, Eva, Eva.